Arkadaşlar başlayalım o zaman survival arkadaşlar. Ne var? Bu arada oğlum ben nereye geldim bu burada? Ben nereye geldim lan? Şöyle gidelim. Ben biliyorsun arkadaşlar, ben bir tane sola çekmişim, onu sildim ama. Craft'da yapacağım. Onu sildiğim için arkadaşlar yaptım. Nerede yapsak? Burada Craft'da arkadaşlar yeni bir şehir açacağım. İki tane şehrim olacak. Yapmayı istiyorsanız abone, like ve yorum da yapmayı unutmayınız. Şöyle arkadaşlar. Odun kırmaktan başlayalım. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar ben elmas falan olacağım, merak etmeyin, genişleyeceğiz. Acıktım lan. Evet arkadaşlar. Reklam geldi. Tamam abi, gidiyor güzel. Ama 8 tane odun yeter bence. Bu Skyblock da gelecek arkadaşlar. Skyblock'ta 5. 6. 7. bölüme kadar geleceğiz. Abi bir tane balta yapalım. Tamam arkadaşlar, bir tane balta yaptım. Ben bir tane kılıç yapacağım. Kılıç yapayım arkadaşlar. Burada annemin sesi geliyor, özür dilerim. Şöyle gidelim, biraz odun kıralım arkadaşlar. Abi bu arada ben çok acıktım, biraz koyun falan kıracağım. Ben biraz koyun kesip gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inek buldum, koyun bulamadım, inek buldum. İnek bulsak domuz domuz lan. Ben onu yerim. Bir dakika, onu yerim derken abi ben hemencik şöyle ben madene gideceğim abi. Bir dakika, bir tane kazma yapacağız. Tamamdır abi, bir tane kazma yaptık. Şöyle arkadaşlar. Kaç saat geçmiş? Güzel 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 güzel. Biraz taş kıralım. Çok küçük bundan lan. Koşamayacağım şimdi bak. Abi şimdi ben bir tane ne yapsam? Bir dakika ya, benim şey gerek. Ben nasıl yapacağım ki?
Bir dakika arkadaşlar, taş. Evet arkadaşlar. Çıkalım şuradan. Tamamdır abi. Şaşırtısı al. Hemen fırın yapalım. Koy şunu, şunu pişir, şunu pişir. Buraya koy iki tane şu, iki tane şu. Bunu pişsin abi, yemek yiyeceğim. Sonra da ne yapalım? Ev yapacağız. Of diyeyim, emin değilim. Aa, piş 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 piş. Tamam abi, pişsin pişsin piş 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 piş. Hadi abi, hadi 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 hadi. Oo, nam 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 nam. Tamamdır abi. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ev yapacağım. Şöyle küçük bir ev yapacağız. O zaman arkadaşlar evde ikinci bölümde yapalım. O zaman ben artık videoyu bitireyim. Biraz az video oldu. Çünkü okulum var arkadaşlar. Birazdan okula gideceğim. O zaman ben videoyu bitireyim o zaman arkadaşlar. Ben beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Benim biraz ev yapacağız. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle videoyu bitireyim o zaman. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Like da.